Uçağımız tam 11'de, saat 7 ve biz havalimanına gidiyoruz. Şaşır. Hayır.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Hande Erçel'in ablası Gamze Erçel'in Paris görüntüleri bitmek tükenmek bilmiyor. Paris görüntüleriyle ekranlara gelmiş olan Gamze Erçel'in esrarengiz karelerini sizler için paylaşmaya devam ediyoruz. Gamze Erçel arkadaşlarıyla beraber muhteşem görüntülerle ekranlarımıza gelmiş oldu. Gamze Erçel ve eşi Caner Yıldırım'la birlikte oldukça muhteşem görüntülerle ekranlarımızdalar. Hayranlıkla izlediğiniz Hanker çifti ve onun yakınlarından her zamanki gibi yepyeni kareleri severek izleyeceksiniz.